Türkiye'de tsunami riski taşıyan bölgeler. Türkiye'deki tsunami riskini ve bu riskin yoğunlaştığı bölgeleri ele alacağız. Tsunami, deniz tabanında meydana gelen depremler, volkanik patlamalar veya heyelanlar sonucu oluşan dev dalgalardır. Ülkemizin coğrafi konumu nedeniyle bu doğal afete karşı hazırlıklı olmamız büyük önem taşıyor. Türkiye, aktif fay hatları üzerinde yer alması sebebiyle deprem riski yüksek bir ülkedir. Bu durum, tsunami oluşma ihtimalini de beraberinde getirmektedir. Özellikle Ege ve Akdeniz kıyı şeridimiz, tarih boyunca tsunamilerden etkilenmiştir. Ege Denizi kıyıları, tsunami riski açısından en hassas bölgelerimizden biridir. İzmir, Aydın, Muğla gibi illerimiz, geçmişte yaşanan depremler sonucu oluşan tsunamilerden etkilenmiştir. Akdeniz bölgesinde ise Antalya, Mersin ve Hatay kıyıları benzer risk altındadır. Marmara Denizi de, özellikle İstanbul ve çevresi, olası bir depremde tsunami tehlikesiyle karşı karşıya kalabilir. Tsunami riskine karşı alınacak önlemler hayati önem taşır. Erken uyarı sistemlerinin kurulması, halkın bilinçlendirilmesi ve kıyı bölgelerindeki yapılaşmanın kontrol altında tutulması gerekmektedir. Ayrıca acil durum planlarının hazırlanması ve düzenli tatbikatlar yapılması, olası bir afette can kayıplarını en aza indirecektir. Unutmayalım ki doğal afetlere karşı hazırlıklı olmak hayat kurtarır. Tsunami riskini ciddiye alarak gerekli önlemleri hep birlikte almalıyız. Bilinçli ve hazırlıklı bir toplum olarak bu tür doğal afetlerin etkilerini en aza indirebiliriz.